وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Kim miskal kadar? Miskal nedir bilen var mı? Miskal ölçüsü nedir? Efendim? Zerre o. O zerre. Aslında gün ışığı vurunca gün ışığının içinde gözüken tozlara zerre demiş Arap da. Aslında Arap'ın gördüğü en küçük şey o olduğu için zerre demiş. Şimdi zerre atom idi. Tabii şimdi değil. Bir zamana kadar atom idi. Ama şimdi atomdan da geçti. Onun için atomun Arapça karşılığı zerredir. Bunu bilmiş olun. Evet. Zerre. Onun için atoma. Ama atoma zerre denmesi atom parçalanamadığı düşüncesiyle idi. Şimdi atom parçalandı. Zerre ne oldu? Atomun daha alt şeylerden olduğunu görünce elektron bir zerre, proton bir zerre, nötron bir zerre. Ama baktılar ki nötronun da altı var. Nötronda da bitmiyor. Onun altına uzandılar, kuark. İki yukarı bir aşağı, üç kuark. Aa, onun da zerresi varmış. Kuarkın içine girdiler. Bir de ne görsünler, onun da aşağısı varmış. Onun da aşağı. Spin ve bozon dediler. Güç alanları ve o güç alanlarının içinde çok belli belirsiz temaslar. Onun da altı var mı acaba? Vardır, vardır. Fizik bugünkü bilgisiyle göremese de vardır. Dolayısıyla gördüğünüz gibi zerre oraya kadar iniyor. İşte o kadar, o kadarcık bir şey yapın. Ve men ya'mel. Burası çok önemli. Ya'mel. Amel. Amel hareketten farklıdır. Hareket, cansız ve bilinçsiz varlıkların da devinimine verilen isimdir. Ama amel, bilinçli varlıkların bilinçle yaptıklarına verilir. İnsan amel eder, hayvan hareket eder. Anladık? Onun için اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. İman eden ve salih amel. Amel. Amel önemli. Fiil de farklı. Fiille amel arasında fark var.
Amel, içinde her halükarda bilinç olan insan eylemine, fiil ise içinde bilinç olmayan eylemlere, canlı eylemine de denir. Onun için insan rüyasında uyur gezer olsa fiil işlemiş olur, amel işlemiş olmaz. O amel Allah'ın değerlendirmesine konu değildir, onun için fiildir. Evet. Ve men ya'mel miskale zerratin hayran yara. Kim zerre miktarı bir hayır yaparsa onu görür. Onu görecek. Hem görür, yara. Fiili muzari. 3 tane zaman birden. Şimdiki zaman, geniş zaman, gelecek zaman. Görür, görmektedir, görecektir. Neden hep gelecek zamana atıyoruz? Hı? Yaptığımız her hayrın karşılığını görüyoruz. Görmekteyiz. Buna bir böyle inanalım. Neden ahirete iman başka şey, ahiretçilik başka şey? Müslümanları ahiretçilikle aldatanlar görüyorum. Kendisi dünyada sömürüyor, semiriyor, birilerinin omuzuna basmış, onların emeğinin üstüne oturmuş, krallar gibi yaşıyor beleşten ama onlara vaat ettiği şey ahirette. Sen niye dünyada sömürüyorsun? Sen de ahirette alsana. Niye onlara ahireti vaat ediyorsun da kendin dünyada krallar gibi yaşıyorsun? Dolayısıyla Müslüman ahirete iman eder ama ahiretçilik yapmaz. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten. İşte bu da delili. Rabbimiz bize dünyada da güzellik ver, ahirette de güzellik ver. Ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara. Kim de bir şer işlerse zerre miktarı, yani kuark kadar şimdilik onu görecek. Onu görür, onu görmektedir. Görüyordur. Onun için ahiretimiz öldükten sonra başlamıyor. Burada, şimdi hemen başlıyor.